Bir arkadaşımın hikayesinde kadın arkadaşlarımın hikayelerini konuşacağız. Doğduğu aileden, yaşadığı çevreye, aşklarına, arkadaşlıklarına, iş hayatına kadar bu ülkede, bu hayatta kadın olmanın ne demek olduğunu, o hikayeyi gelen kadın arkadaşlarımdan dinleyeceğiz.
Her şeyimizi dökeceğiz.
Dökmek istediğin kadarını.
Ben de bunun şey olduğuna inanıyorum. Bize yanlış öğretirler güçlü kadını. O güçlü kadın motifi bence böyle olmalıydı. Erkeksi olursak biz her şey daha kolay olur.
Doğduğun, o büyüdüğün ailede erkek çocuğu olsaydım şunlar daha değişik olurdu diyeceğim bir şey var mı mesela?
Var. Sen ne düşünüyorsun mesela? Öyle bir iletişim yaşadın mı babanla annenle?
Kız çocuğu olsaydım nasıl olurdu diye mi?
Evet. Ne yapacağız? Üniversiteye gideceğiz. İşte sonra ne olacak? İşe gireceğiz, evleneceğiz, çocuk yapacağız. Dedim hayat bu değil ya. Belki kadın olarak da zaten bunları hep karşısında durdum.
Ne zamandır bekarsın?
O zaman yani birlikteysek, anlaşamıyorsak ayrılalım kardeşim. Yani bunun da <laughs> zaten orada bitti ilişki olabilir.
Hı, kardeşim. Tamam. Oraya geldi. Çok iyi tespit, evet doğru. Kendine sevgili olsaydın ilişkindeki en büyük problem ne olurdu?
Bunu da herhalde... Ne? Uzun sürmesi. <laughs> Sanki soruyu beklemişim yıllar boyunca.
Bu ayrılıkları nasıl yaşıyorsun? Sevgilin artık beraber olmak istemiyor sen.
Böyle bir şey başıma gelmedi desem gelmedi.
Gelmedi mi? Helal lan sana. Bir cümle var ya işte, ayrılmak istediği eşi tarafından öyle yetişmiş erkek çocuğu, hani ya benimsin ya toprağın, işte o benim aslan oğlum falan, elinin kiridir.
Evet.
Erkek olsaydık bunu yaşamazdık belki ama kadın olunca işte bunları görüyorsun diyeceğin var mı bir şeyler?
Ya kadın olarak bunu her yerde yaşıyorsun. Ya sokakta, toplu taşımada, bariz hani onaylanacak bir tacizden bahsediyorum. Bunu her yerde yaşıyoruz. Bunu her kadın yaşıyordur. Cinsel açlığınızı aşk sanıyorsunuz. Evet, bence doğru bu. Sence?
Var ya sevdamı dağlarda yazarım.
Allah aşkına ayrı adımlar var. Ee, sansür var mı?
<laughs> Bütün program bunun için yapmış değil mi?
Hayır, sen niye?
Sen niye arkandan böyle konuşturuyorsun? <laughs> Yok ya, öyle öyle yaşamıyorum zaten. Ne diyorsun, kadın kadının düşmanı mıdır yoksa kız kardeşi? İşte bu ülkede maalesef bir günde işte üç kadın öldürülüyor. Bu durumla mücadele etmek için bu durumun bence bölünmesi gerekiyor. Yani erkeklerin de kadınlar kadar bu işe el atması gerekiyor.
Kesinlikle.
Gibi erkek kardeşler de bu meselede çoğalırsa belki değişim buradan başlar. Belki de değişim buradan başlar.
Çok güzel. Biz zaten varız.